Koleksiyonelektronik'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün evrenin en acayip, en gizemli özelliklerinden birine dalıyoruz. Basit şeyler, hatta aptal şeyler bir araya gelince nasıl oluyor da bu kadar akıllı olabiliyor? Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa bizi takipte kalmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Her şey aslında çok basit bir gözlemle başlıyor. Tek bir karıncayı düşünelim. Yani dürüst olalım, pek de zeki bir canlı değil. Küçücük bir beyni var, ne bir iradesi ne de geleceğe dair bir planı var.
Ama işte asıl sihir burada başlıyor. Bu tek tek pek bir şey ifade etmeyen karıncalar bir araya geldiğinde ortaya inanılmaz derecede akıllı bir yapı çıkıyor. Bir karınca kolonisi devasa yuvalar inşa ediyor, resmen çiftçilik yapıyorlar, hatta ordular kurup organize savaşlar yürütüyorlar.
Peki ama bu nasıl oluyor? Yani bir sürü planı programı olmayan, kendi başına aptal diyebileceğimiz varlık nasıl bir araya gelip bu kadar akıllıca işler çıkarabiliyor? Bu sorunun cevabı hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor aslında.
Hadi gelin bu ilginç çelişkiyi çözmek için ilk durağımız olan karınca kolonisine daha yakından bakalım. Çünkü onların sırrını çözdüğümüzde evrenin temel bir çalışma prensibini de anlamaya başlayacağız.
İşte bütün bu gizemin cevabı tek bir kelimede saklı: oluşum. Yani en basit haliyle ne demek bu? Küçük, basit parçalar bir araya geliyor ve pat ortaya o parçalarda tek tek bulunmayan yepyeni, çok daha karmaşık bir bütün çıkıyor. Basitlikten karmaşıklığın doğması durumu.
Bunu anlamanın en güzel yolu su örneği. Düşünün, tek bir su molekülü, yani H2O. Bu molekül ıslak mıdır? Hayır, tabii ki değil. Islaklık diye bir özelliği yok. Ama milyarlarcası bir araya gelince adına ıslaklık dediğimiz o his ortaya çıkıyor. İşte bu yeni özellik moleküllerin etkileşiminden doğuyor, yani oluşuyor.
Aslında yaşadığımız evrenin tamamı böyle bir merdiven gibi. Cansız atomlar birleşiyor, moleküller oluyor. Moleküller birleşip proteinleri, proteinler de hücreleri oluşturuyor. Ve bakın, her basamakta bir öncekinin aklına bile gelmeyecek yepyeni özellikler ve karmaşıklık seviyeleri çıkıyor ortaya. Merdivenin en tepesinde de biz ve bizim kurduğumuz toplumlar var. Peki, bu patronsuz organizasyon denen şey gerçekte nasıl çalışıyor? Hadi karıncalara geri dönelim ve bu basit kuralların o karmaşık düzeni nasıl yarattığını canlı canlı görelim.
Diyelim ki elimizde dört dörtlük, sağlıklı bir karınca kolonisi var. Her şey dengede. Nüfusun çeyreği işçi, çeyreği bakıcı, çeyreği asker ve kalan çeyreği de dışarıdan yiyecek getiren toplayıcılar. Şimdilik her şey harika.
İşin ilginç yanı, bu düzeni sağlayan bir kraliçe ya da bir yönetici falan yok ortada. Kimse emir vermiyor. Sadece birkaç basit kural var. Her karınca salgıladığı kimyasal bir kokuyla ne iş yaptığını diğerlerine söyler. Sanki ben işçiyim der gibi. Karşılaştıkları zaman birbirlerini koklarlar ve kimin ne iş yaptığını anlarlar. Ve işte en önemli kural. Eğer etrafta dolanırken yeterince toplayıcı karıncaya denk gelmiyorsan, o zaman sen toplayıcı olursun. Hepsi bu.
Ve şimdi sahneye bir felaket çıkıyor. Bir karınca yiyen koloniyi basıyor ve toplayıcıların neredeyse tamamını yiyor. Bu, bütün koloni için açlık ve ölüm demek. Ve işte koloninin son durumu. Toplayıcıların sayısı tehlikeli bir şekilde %5'e düşmüş. Denge tamamen alt üst oldu. Binlerce karıncanın acilen görevini değiştirmesi lazım. Ama kim söyleyecek onlara ne yapacaklarını? Cevap hiç kimse. İşte oluşumun inanılmaz güzelliği bu. Diğer görevlerdeki karıncalar etrafta gezinirken artık toplayıcı kokusu alamadıklarını fark ediyorlar. Yahu hiç toplayıcıya denk gelmiyorum diyorlar kendi kendilerine. Ve o basit kural devreye giriyor. Yeterince toplayıcı yoksa toplayıcı ol. Birer birer, hiçbir merkezi komut olmadan sadece yerel bilgiyle görev değiştiriyorlar ve koloni kendi kendini iyileştiriyor. Karıncalardan öğrendiğimiz bu harika ders aslında çok daha büyük bir gizemin kapısını aralıyor. Yaşamın ta kendisinin gizemini.
Şimdi sıkı durun. Çünkü bu fikir gerçekten insanın aklını zorluyor. Bizi oluşturan o en küçük parçalar, moleküller, proteinler, bunların hiçbiri tek başına canlı değil, cansızlar. Ama doğru şekilde bir araya geldiklerinde adına yaşam dediğimiz o akıl almaz şey ortaya çıkıyor.
Ve bu bir kere başlayınca durmuyor. Şu an sadece sizin vücudunuzda 1 trilyondan fazla hücre var. Evet, 1 trilyon ve hepsi birbiriyle konuşuyor, işbirliği yapıyor, uzmanlaşıyor. Bütün bu devasa orkestranın sonucunda da siz varsınız. Peki bu trilyonlarca hücre emri kimden alıyor? Kalbimizi düşünelim. Milyarlarca kalp hücresi sanki görünmez bir şef yönetiyormuş gibi tık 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 aynı anda kasılıyor. Ama ortada bir şef yok. Her hücre sadece yanındaki komşusunun ne yaptığına bakıyor, onun kimyasal sinyalini dinliyor ve ona ayak uyduruyor. Tıpkı bizim karıncalar gibi. Madem bu kadar ilerledik, hadi merdivenin bir üst basamağına çıkalım. Bizden, yani insanlardan ortaya çıkan o devasa sistemlere bakalım şimdi de. Şu tabloya bir bakın. Çok ilginç. Mesela bir ulus. Bir ulusun beyni var mı? Yok. Vücudu? O da yok. Ama tıpkı bir karınca kolonisi gibi bir bütün olarak hareket ediyor, diğer uluslarla etkileşime giriyor, kararlar alıyor.
Peki bir ulusu ulus yapan ne? İnsanları mı, sınırları mı, kurumları mı? Düşününce bunların hepsi sürekli değişiyor. İnsanlar ölüyor, doğuyor, sınırlar değişiyor, hükümetler gidip geliyor. Bir ulus aslında elle tutulur bir şeyden çok, içindeki milyonlarca insanın birbiriyle sürekli iletişim kurmasından ve etkileşiminden doğan, ortaya çıkan soyut bir varlık. Ve uluslar sadece bir örnek. Bizler farkında bile olmadan sürekli devasa varlıklar yaratıyoruz. Şirketler, şehirler, kültürler, küresel ekonomi hepsi bizim etkileşimlerimizden doğuyor. Yani sonuç olarak şunu görüyoruz. Oluşum öyle sadece karıncalara özgü bir acayiplik değil. Görünen o ki bu evrenin en temel, en gizemli ve en müthiş özelliklerinden biri. Basitliğin kendi kendine nasıl karmaşıklık yarattığının sırrı.
Ve bu da bizi en baş döndürücü soruya getiriyor. Peki ya bilinç? Şu an beni dinlemenizi sağlayan, düşünmenize, hissetmenize neden olan o ben hissi nedir? O da mı beynimizdeki tek tek cansız olan milyarlarca nöronun karmaşık etkileşiminden ortaya çıkan bir özellikten ibaret? İşte bu, üzerine saatlerce düşünebileceğimiz bir soru.
Bu derin ve keyifli yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler. Eğer bu anlattıklarımız hoşunuza gittiyse bizi desteklemek için beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.